Anlamlı bir kahvaltıydı, öyle söyleyelim. Ee, aslında hem eş genel sözcümüz hem ayrıca İzmir Milletvekilimiz İbrahim Akın ve Burcu Gül arkadaşımız e, biz yeni siyasi parti olarak e, yerel e, demokrasiye nasıl baktığımızı, nasıl önemsediğimizi e, dillendirdiler arkadaşlarımız. E, bizler açısından özellikle e, yerelden yönetim e, ve e, halkların kendi e, komünel yaşamını e, ortak yürütmesi e, kendimiz açısından e, bir yol haritası olarak belirlediğimiz bir şey. E, ve bu doğrultuda yıllardır mücadelesini yürüttüğümüz e, ve bugüne kadar da hala mücadele ettiğimiz e, bir nokta, özellikle yerel yönetimler e, ve belediyeler. E, bizler bu sistem üzerinden e, kendi yeni yaşamımızı örmeye, yani halkların yeni yaşamını e, örmesine dönük e, özellikle e, kadın e, arkadaşlarımızın e, kendi e, özgürlükleriyle e, bu toplumun içerisinde e, ikincinin de ikincisi görülen bir noktada e, değerlendirildiklerini ama e, e, bu toplumun öznesi olduklarını da e, ifade eden ve bunun üzerinden mücadele yürüten e, bir kadın partisiyiz bizler. E, bu kadın partisini kendimize e, elzem edip bütün arkadaşlarımızı da aslında bu çerçevede e, bu doğrultuda e, kendi yürütmüş oldukları e, siyasal mücadelenin içerisinde e, e, bu şekilde hareket etmelerini de bekliyoruz. E, ben çok diğer arkadaşlarımla vaktini almak istemiyorum. E, davetiniz için de çok teşekkür ediyoruz. E, hepinize tekrardan afiyet olsun.